Merhaba gençler, hoş geldiniz. Matematik 5. sınıf kitabımızın 46. sayfasında arkadaşlar Hazır mısınız adlı etkinliğimiz var. Burada 3-4 tane soru var. Beraber çözelim. Birkaç arkadaşımız bu soruları bizim için cevaplandırır mısınız demişlerdi. Biz de kırmadık, cevaplandırıyoruz. Bu videonun altında 5. sınıfların tüm kitaplarının çözümleri var. Videonun altında indiğiniz zaman hem yazılı sorularını hem diğer kitap çözümlerini bulabilirsiniz. Şimdi birinci soru. Verilen işlemi yapınız diyor arkadaşlar. Çarpma işlemi. Sonuncudan başlayalım. İki basamaklı bir çarpma işlemidir bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten. 8 kere 7 kaç ediyor arkadaşlar? 56. 56'nın 6'sı elde var 5. 5 elde duruyor. 8 kere 0, 0 eder. 5 elde, bu 5'i 0'ın yanına koyuyoruz. 5'i direkt aşağı indiriyoruz. 8 kere 5'in 40 eder. 40'ı 0'ı diyeceğiz ama başka bir şey olmadığına göre 40'ı direkt yazıyoruz değil mi? 8 kere 5 40 olarak şuraya yazıyoruz. O halde burası ne etti? 4056. Şimdi ikinciye geçtik. 6. 6 kere 7 kaç ediyor arkadaşlar? 42. 42'nin ikisi elde var. Kaç? 4. Şunu demin kullandık. Elde var 4. 6 kere 0 0. 4 elde 0'a ekliyoruz. Kaç etti? 4 etti burası. 6 kere 5 30. Direkt yazıyoruz başka sayı olmadığı için. Şimdi bunları alt alta topluyoruz sevgili gençler. 6 aşağı iniyor. 6, 5, 2 daha 7 etti. 0, 4 daha 4, 4, 0 daha yine 4 etti. 3'ü direkt aşağı indiriyoruz. 34.476 etti bu sayımız. Şimdi ikinciye geçelim. Bu tek basamaklı bir çarpma işlemi. 6 kere 3 yani 3 kere 6 kaç eder? 6, 12, 18 değil mi? 18'in 8'i elde var. Aa, güzel olmadı. Hemen düzeltelim şu 8'imizi. 18'in 8'i elde var 1. 18'in 8'i elde var 1. 1 orada kalsın. 3 kere 5 15. 1 de elde 16. 16'nın 6'sı yine elde var 1. Birimiz tekrar kalsın. 3 kere 7 21. 1 de elde 22 etti. 2268. Şimdi şunları temizleyelim. Bunlar kuru gürültü yapmasın şurada. Üçüncüye geldik. 3 kere 7 21. 21'in 1'i elde var kaç arkadaşlar? 2. O eldeleri unutmuyoruz sakın. 3 kere 5 15. 2 de elde 17. Şimdi 2 kere 7 14. 14'ün 4'ü elde var 1. Birimizi şuraya koyuyoruz. 2'yi kullandık demin. 2 kere 5'in 10. 1 de elde 11. Bir güzel yaptık bunu da. Şimdi 1'i aşağı indiriyoruz. 7, 4 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. Şu birimiz kalsın yine. 1, 1 daha 2. 1 de elde 3. Şu biri direkt aşağı indiriyoruz. 1311. Evet, bu işlemleri gördüğünüz gibi bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci işlemimize, ikinci çarpmaya gidelim bakalım ne varmış elimizde. Burada metin şeklinde verilmiş, biz oluşturacağız. Bir mağazada tanesi 45 lira olan 125 tane gömlekten 125 tane satılmış. Evet. Mağaza bu satışta yaklaşık kaç lira elde etmiştir? Tahmininizi bulduğunuz sonucun mağaza elde ettiğiyle karşılaştırınız. Evet, boş ver şimdi tahmini, ben direkt yapayım, siz tahmin eder yaparsınız. Ne diyor? 125 tane satılmış. 125 tane. Kaç liradan arkadaşlar? 45 liradan 125 tane satılmışsa bu çarpma demektir sevgili gençler. 45 ile çarpın demektir bu. Hemen yapalım mı çarpmamızı? 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 2 10. 2 de elde 10 2. Şu 2 gitti. 5 kere 1 5. 1 de elde 2 kere 5 10'du ya. 1 de elde 10 1. Şimdi 4 kere 5'in bu da gitti. 4 kere 5 20. 20'nin 0'ı elde var 2 arkadaşlar. 4 kere 2 8. 2 de elde 10. 10'un 0'ı yine. Yine elde var 1. 10'un 0 olduğu için. 4 kere 1 4. 1 de elde 5 etti. 5'i de 1'in altına bir güzel yazdık. Şimdi toplayalım. 2, 5 aşağı geliyor direkt. 2, 0 daha 2, 1, 0 daha 0. Toplamada etkisiz eleman biliyorsunuz arkadaşlar. 1, 0 daha 1, 1, 5 daha 6. 6125 lira kazanmış. Sizin tahmininiz ne bilmiyorum ama mağaza 6125 lira kazanmış sevgili gençler. Evet, bunu da yaptık mı? Geçelim bir sonrakine. Evet, bizi takip ediyorsunuz değil mi? İşte arkadaşlarımız özellikle bunun yapılmasını istemişti arkadaşlar. Çoğu kişi bunu yapamamış, bunu rica ettiler. Biz de arkadaşlarımızı kırmadık. Özellikle bu üçüncü soruyu istemişlerdi. Çarpma işleminde şekillerin yerine gelenleri bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar neyi 6 ile çarparsak 2 çıkar sonuç. 2 kere 6 12 olabilir mi? 2 olabilir değil mi? O halde şurayı bir 2 alalım. Bakalım 2 miymiş? 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var. 1. 2 kere kaçın? 6 eder. Bir de elde 7 etsin arkadaşlar. 2 kere kaçı 6 eder? 2 kere 3. 3 koyalım bakalım olacak mı? Pardon. 2 kere 3 6. Şurada bir de elde vardı. 7. Tamam.
O halde burası 2. 2 kere 4'ün 8. Evet bulduk. Burası gerçekten 2'ymiş. Burası gerçekten 3'müş. Doğrusunu bulduk. Şimdi geçelim. 1 kere 6, 6. Zaten 1 ile 6'yı çarptığımız zaman şuraya mecburen 6'yı yazıyoruz. 1 kere 3, 3. 1 kere 4, 4. Tamam. Şimdi 2 aşağı. 6, 7 daha 13. Evet doğru. 8, 13 elde var 1 arkadaşlar. Unutmuyoruz. 7, 6 daha 13 elde var 1. 8, 3 daha 11. 1 de elde var şurada. 12 gördüğünüz gibi. Evet 12'nin ikisi elde var. 1 yine unutmuyoruz. 4. 1 de elde. O halde buraya da kaç yazıyoruz? 5 yazıyoruz. Gördüğünüz gibi 3, 2, 6, 5 şeklinde bulduk arkadaşlar. Şu 6 biraz küçük oldu. Biraz, biraz büyütelim ki belki görmeyen arkadaşımız olur. Şurası 6 arkadaşlar. Evet, birinciyi bulduk. İkinciye geçelim mi? 9'u 7 ile çarptığımız zaman kaç ediyor arkadaşlar? 9 kere 7'in 63. 63'ün 3'ü elde var 6 değil mi? 63'ün 3'ü elde var 6, unutmuyoruz. 9'u kaç ile çarparsak 6 da eklersek 3 gelir. 9, 18, 27. 3 ile çarpar isek 27. 6 da ekler isek arkadaşlar 27. 6 daha ne eder? 33 eder mi? Evet 33 etti. Gerçekten etti. O halde buraya 3 yazıyoruz. 9 kere 8'in kaç eder arkadaşlar? 72. 3 de elde vardı, unutmayalım. 3'ü yazmadık. 3 de elde var. 72, 73, 74, 75. Evet doğru, 75 etti gördüğünüz gibi. 9 kere 7 63. 63'ün 3'ü elde var 6 idi. Yazdık oraya. 9 kere 3'ün 27. 6 da eldeydi şurada gördüğünüz gibi. 33. 33'ün 3'ü elde var 3 dedik. 9 kere 8'in 72. 3 de elde 75. Evet bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Evet çözdük. Orada da her ikisi 3'müş. Bu sayfamız burada bitti mi? Bitti. Bir sonraki sayfayı da bir sonraki videoda yapalım. Arkadaşlarımız acilen bunu istemişti. 47. sayfada da görüşelim. Olmaz mı? Hadi bakalım, başarılar diliyoruz. Evet sevgili gençler, tekrar beraberiz. 47. sayfamızı beraber yapacağız arkadaşlar. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. İşlemleri yaparak tahminlerinizle tahmin etmek ne demek arkadaşlar? En yakına yuvarlamak demektir. Evet, o halde yuvarlamayı yapalım. Tahmin etmek en yakına yuvarlamaktır, unutmayın. 50'yi kaça yuvarlarız arkadaşlar? 52'yi pardon, 50'ye yuvarlarız en yakın. 50 çarpı 7 tahminimiz budur. 7 kere 5 35. O halde 350'ymiş. Tahmin 350. Peki bunun gerçeği nedir? Gerçeği de 52 çarpı 7'dir sevgili gençler. 52 çarpı 7'yi yapın ve karşılaştırınız diyor. 7 Çarpı 2 14 değil mi arkadaşlar? 14'ün 4'ü elde var 1. 7 kere 5 35. 1 de elde 36, 364. Tahminimiz 350 idi. Gerçek sonuç 364. Evet, karşılaştırmayı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Arada 14 fark var gördüğünüz gibi. Şimdi bunu tahmin edelim. Tahmin ne demek? En yakın onluğa yuvarla ve çarp diyor. 78'i kaça yuvarlarız sevgili gençler? 80'e yuvarlanır. 78 80'e yuvarlanır. Çarpı 4. 8, 16, 24, 32. Çarptığımız zaman 8 kere 4 32 eder. Yani 320 değil mi arkadaşlar? 320. Şimdi bu ne? Tahminimiz. Şimdi gerçeğini yapalım. Şöyle bunu kapatalım. 78'i 4 ile çarpmamız isteniyor. Bu da gerçeğidir arkadaşlar. Tahminimizle karşılaştıracağımız sonuç çıkacak. 4 tane 8 ne ediyordu? 32 değil mi? 4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde var 3. 7 kere 4 28. 3 de elde 29. 30, 31 ediyordu değil mi arkadaşlar? 31. Evet. Gerçeğimiz 312, tahminimiz 320. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 312, 320, bunları şöyle mavi ile işaretleyelim. Evet, bu neydi? Tahminimizdi. Bu neydi arkadaşlar? Bu da gerçek sonucumuzdu. Burada da bu gerçek sonucumuz yine. Şu ise yine tahminimizdi. Tahmin yapabilmek için en yakın onluğa ya da yüzde yuvarlıyorsunuz hangisi var ise ve sonra çarpıyorsunuz. Evet, geçelim bir sonraki işlemimize. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız. Kısa yoldan yapmak ne demektir arkadaşlar? 10, 100, 1000 bu tür sayılar ile çarpım var ise önce sayıyı aynen yazıyoruz. Mesela sayı ne? 159. 159'u aynen yazıyoruz. Burada kaç tane sıfır var ise o kadar sıfırı arkasına yazıyoruz. 1590. Şimdi burada kaç tane sıfır var arkadaşlar? 2 tane sıfır var. 508'i aynen yazıyoruz. 508 kısa yoldan yapmak budur. Sıfırlılar var ise sıfırlılar ile çarpılıyor ise. Evet, kaç tane sıfır ekleyeceğiz? 2 tane sıfır var. 2 tane sıfır ekliyoruz arkadaşlar. Burada sayımız 23. Kaç ile çarpacağız? 1000 ile. Kaç tane sıfırımız var? 3 tane sıfırımız var. O halde 23'ü buraya yazıyoruz. Kaç tane sıfır yazacağız arkasına 1000 olduğu için? 3 tane sıfırı yazıyoruz sevgili gençler. Evet, kısa yoldan çarpma da budur. Hiç zor değil değil mi arkadaşlar? Çok basit. Geçelim Burada yapılmış işlemleri örnekler verilmiş. Yukarıdakiler çarpan, evet, aşağıdaki çıkan sonuç ise arkadaşlar çarpımdır. Şu ikisi ne çarpan denir. Altta çıkan sonuca ise çarpım denir. Çarpım işleminin sonucunu tahmin ederek çarpanlara bir ya da ikisine en yakın onla. Evet, az önce dediğimiz gibi en yakın onluğa ya da yüzlüğe yuvarlayarak yapınız diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ne varmış arkadaşlar? 67 kaça yuvarlanmış? Gördüğünüz gibi 70'e yuvarlanmış ve 70 çarpı 3 210. Gerçek sayı neyi burada? 67 çarpı 3 201. Bizim yukarıda yaptığımızın aynısını. Evet, bu da en yakın kısa yolda çarpma işlemine örnek verilmiş. Gördüğünüz gibi sayı 68 kaç ile çarpılmış? 10 ile. Yani bir tane sıfır var. Gördüğünüz gibi bir tane sıfır arkasına yazılmış. Burada da yine 68 kaç ile çarpılmış? 100 ile. İki tane sıfır arkasına yazılmış. Gördüğünüz gibi burada 68 kaç ile çarpılmış? 1000 ile. Kaç tane sıfır yazılmış? Gördüğünüz gibi 3 tane sıfır yazılmış. Yukarıda yaptığımızın aynısı. Evet, bu sayfamızda bitirdik. Bir sonrakinde görüşelim arkadaşlar. Hadi bakalım, bir sonraki sayfada görüşmek üzere. Hoşça kalın.